Ve iyi çocukları olan PKK, Foça'da, Gaziantep'te, Van'da, Hakkari'de, Şemdinli'de ve Beytüşşebap'ta bombalı saldırılar gerçekleştirerek masum insanların canına kıyan eli kanlı terör örgütünü şiddetle ve nefretle kınıyor, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı derken yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Saygıdeğer misafirler, hepinizin bildiği gibi eğitimin en önemli unsurlarının başında öğretmenler gelmektedir. Öğretmenlerin sorunları çözülmeden en iyi eğitim sistemi bile olsa eğitimde gelişme sağlamak mümkün değildir. Okulların açılmasına kısa bir süre kalmasına rağmen bakanlığın öğretmenlere özürlerinizin olduğu ilde fazlalık var gerekçesiyle göndermiyorum demesi bu durumda olan öğretmenlerin yerlerinin değiştirilmemesi eğitime hiçbir katkı sağlamayacağı gibi her iki eşin de moral ve motivasyonunu düşürecektir. Bugüne kadar bakanlığa sunduğumuz raporlar dikkate alınmış olsaydı bu ve benzeri mağduriyetler ya hiç yaşanmayacak veya da asgariye inecek ve eğitim öğretim yılı içerisinde yaşanması muhtemel sorunların da önemli bir kısmı çözüme kavuşmuş olacaktı. Eğitim-Bir-Sen olarak her sürecin öncesinde ve sonrasında olduğu gibi sorunların çözüm yollarını paylaşarak her defasında uyarıcı görevimizi yerine getirdik ve bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Bazı sorunlar kangrenleşmiş olsa da yeni sorunların ve mağduriyetlerin oluşmaması için az da olsa bakanlığın öğretmen diye bir derdi varsa şu önerilere dikkate alarak bizi yanıltmasını isteriz. Acilen özür grubu atamaları tekrar yapılarak il emri hakkı verilmeli. İl dışı ve özür grubundan tayin çıktığı için ilişiğini kesen ama eşleri özür grubunda tayin başvurusunda bulunamayan veya tayini çıkmayanların aile bütünlüğünün korunması için istekleri dahilinde tayin iptalleri yapılmalı. Emeklilik süresi dolan personele insanca yaşayabileceği bir maaş verilerek emeklilik özendirilmeli. Branş değişikliğinde okullar açılmadan yapılmalı, branş değişikliğinde her türlü kolaylık sağlanmalı, il dışı hakkı olmalı ve ücretsiz izinde olanlar da müracaat edebilmeli. İdareci olan sınıf öğretmenlerinden branş değiştirecek olanların idarecilikleri üzerinde kalacak şekilde bir düzenleme yapılmalı. Okulu ortaokul olan sınıf öğretmeni idareciler mağdur edilmemeli. SBS sonucu ile çocuğu bir ortaöğretim kurumuna yerleşen öğretmenlerin çocuklarının okuduğu ile veya ilçeye